Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ahırımı tanıtacağım. Ahırın ölçülerini vereceğim arkadaşlar. Ahırımız 17 metreye 10 metre. 1 18 başlık şu anda 18 başlık ahır. Daha da çoğaltabilirdik ama biz ön taraflarda boşluk bıraktık. Sabit yem karma koyabilmek için vesaire ayak işlerimizi bize yetiyordu bu kadar. Şu anda 18 başlık yetiyor bize arkadaşlar. Ahırımız arka arkaya olarak yaptık. Orta tarafa gübre yönetiminde traktör kullanabiliyoruz. Traktör kepçesi yardımıyla dışarı atıyorum. Tabi ahırımızda eksiklikler var. Gördüğünüz gibi arka tarafta kapımız yok. Kapımız olduğunda direkt gübre çukuru şeklinde yerimiz olduğunda direkt gübreyi oraya atabileceğiz. Her gün atabiliyoruz o şekilde. Ama şu anda 3-4 günde bir yatıyoruz. Ahırımızda havalandırmalar var. O yüzden fazla koku falan da yapmıyor arkadaşlar. Şöyle gidebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ahırımızın yataklarından başlayabiliriz. 1.90 arkadaşlar. 1.90 boyunda. Genişlikleri arkadaşlar 1.10. 1.90'a 1.10 şeklinde yaptık hayvanlarımızı. Hayvanlarımız rahatlıkla sığıyor arkadaşlar. Yani büyük hayvanlarımız var. Onlar da hiç sorun olmuyor. Şu yatak yerlerinde arkadaşlar meyillerimiz meyil olarak var. Şu tarafta fazla yok. Burayı biraz az yaptık. Aslında biraz bizim hatamız yine. Korktuk hayvan arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Bazı hayvanlarda, yüklü hayvanlarda, yani doğum yapacak hayvanlarda son zamanlarına doğru buzak yattığında eğer olduğu yer biraz hafif rampa gibi ise buzak arka tarafa doğru yaslanıyor arkadaşlar. Yani buzaklık bizim buralarda öyle buzaklık görünüyor diyeyim. Gözükme oluyor biraz hayvanında. O yüzden meylini çok tutmadık. Arkadaşlar yemliklerimiz, yemlik yol ve yemliğimiz hemen ölçüm 1.55 1.50 yani arkadaşlar. Burada gözüktüğü gibi arkadaşlar 1.50 ideal. Çok rahatlıkla el arabasıyla dolanabiliyoruz. Hiç sorun olmuyor arkadaşlar. Demirlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yemlik betonumuz, öndeki perde betonun içten yüksekliği arkadaşlar 35 santim.
İçten derken yemlik tarafından arkadaşlar. Hayvan tarafındansa burasının yüksekliği 50 santim arkadaşlar. Çok ideal. Hayvanlar eğilme, bükülme olmuyor. Rahatlıkla yemini yiyor. Hayvanlarımızın önünde zaten dediğim gibi hiç düz bir şekilde duvar, hiçbir meyli falan yok. Hayvan rahatlıkla şöyle diyeyim şuralara uzanabiliyor. Rahatlıkla uzanıyor arkadaşlar. Buralarda şuradan, bu da yani 80 santime falan denk geliyor. 80-90 santime kadar uzanıyor hayvanlar. Bunların yüksekliği arkadaşlar. Buradan tam yüksekliği, alt yüksekliği 45 santim. Şu altına kadar 45 santim arkadaşlar. İleri şekilde de dış yüksekliği 25 santim olarak ayarladık. Büyük hayvanlar için, yani sağlam hayvan için, büyük hayvan için ideal. Hiçbir şekilde ayak falan atamıyor. Rahat ediyor. Hayvanın boynu sürtmüyor. Bu çok önemli. Birinci öncelik yani bu çok önemli arkadaşlar. Bu tarafta hayvanlar için yaptık. Bu küçük hayvanlar için yer bıraktık bu tarafta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir içten yüksekliği betonu 25 santim. Dış taraftan da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Rahatlıkla uzanıyor. Bunların demirleri farklı arkadaşlar. Demirleri de diğerleri gibi 45 santim değil de 35 santimden şekilde ayarladık. Küçük hayvanlar için, ayak atmamalar için. Bu tarafta bir bölüm <clears throat> ayarladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşı tarafta öyle bir bölüm yok. Bu tarafta burayı şu an birkaç balya otum var ama burayı çevirip etrafını buraya doğum yapacak hayvanı koymayı düşünüyorum. Veya doğum yaptıktan sonra hayvanı birkaç gün buraya beklettikten sonra hayvanı tekrar yerine bağlayıp buzağı danasını burada tutmayı düşünüyorum. O şekilde yaptım burayı. Buranın genişliği 3,5'a 3 metre yeterli olarak düşünüyorum. Buradan böyle geçersek buradan bir yandan bir boşluk bıraktım. Şuradan geçiş şeklinde. Geç o. Topalak. Geç. Yürüme alanı bıraktım arkadaşlar. Buradan rahatlıkla geçebiliriz. Gördüğünüz gibi hayvanlar önlerindekileri süpürmüş arkadaşlar. Öndeki bu hayvanlarımızın daha demirlerini yapmadık. Fırsat olmadı. Suluklarını yaptım arkadaşlar bunların. Suluklarını koydum ama gayet ideal. Ahırımızın çevre beton yüksekliği arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. 3 metre. 3 metre bir yüksekliği var. O şekilde yaptık. Şöyle bakarsam Ahırımızda 5 adet cam koyduk karşılıklı olacak şekilde. Bu camlar 50'ye 1 metre şeklinde. İdeal. Gayet iyi arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Üstten boydan boya gördüğünüz bir açıklık var. Oranın üstünde bir küçük bir çatı daha yaptık. Boydan boya açık. Yaz yani bu kışı Samsun'da devamlı açıktı. Hiç kapatmadık arkadaşlar. Ahırımızın çatısı saç. Her şeyi biz kendimiz yaptık arkadaşlar. Sadece beton diyorum arkadaşlar. Tuğla işini ustalarımız yaptı. Çok güzel ördüler. Gayet güzel şekilde yaptılar. Ahşabını, çatısını kendimiz yaptık. Bunlarla ilgili de bir maliyet çıkaracağım arkadaşlar. Bununla ilgili bir video da çekeceğim. Ne kadar yaptım, ne aldım, nasıl yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani şöyle 3 metre beton yüksekliği, çatının kubbe yüksekliği 5 kaçtı? 5.20'ye, pardon arkadaşlar, 4.60 4.60 yüksekliği var, çatı yüksekliği havalandırma boşluğu ile. Gayet iyi. Bu çatıyı tutması için inşaat demirleri, teleskop demirleri kullandık. Çatıda bir saç olduğundan dolayı hafif bir ağırlığı yok. Ahırımız gayet havada. Gördüğünüz gibi bu sistem kendimiz yaptık. Şöyle halkalar yardımıyla bağladık. Bunu çektiğimizde rahatlıkla çok rahat oluyor arkadaşlar. Yani şu bile yani arkadaşlar arka arkaya olmalı bir avantajı yani. Çift taraflı olduğunda yani bu sıktı arkadaşlar. Hepsi daha iyi. Bana göre böyle yani. Bana göre arka arkaya olması daha iyi. Süt hayvancılığı yapıyorsa. Tabii arkadaşlar yani bununla buraya traktör giriyor. Ön tarafa da traktör sokabilirsiniz. Tabii hepsi maliyet arkadaşlar. Herkesin cebine göre. Biz bunu uygun gördük. Kendimiz yaptık. Dediğim gibi işçiye çok bir para vermedik. Kendimiz yaptık ahırımızı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ahırımızın dışı şöyle. Şurada bir kapı bıraktık arkadaşlar. Kapılarımızı, orta kapıyı sürgülü şekilde, yana açılı raylı şekilde yapacağım arkadaşlar. Üst tarafı Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle çatımızın üstünde şu şekilde bir çatı daha var. Havalandırma olacak şekilde iki taraflı devamlı açıktı. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun devamı olarak da maliyet hesaplaması yapacağım arkadaşlar. Bunu şu an güncel fiyatla yapmayı düşünüyorum. Hani güncel fiyatla bu ahırı kaç liraya yaparız şeklinde bir video daha çekeceğim. Bunun için hesap kitap yapmam lazım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlardan belirtirsiniz. Cevap vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ahırımız 18 başlık. İdeal arkadaşlar. Yani hiç ahırdan yani ne nasıl yapsaydım da daha iyi olurdu gibi. Yani şu an yani gayet rahatım. Eski ahırıma göre arkadaşlar yani burası benim için cennet, öyle diyeyim yani. İyi arkadaşlar. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izleyin, beğenin, kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.